Aa.
Sen beni mi takip ediyorsun?
Kim o kadın?
Hangi kadın?
Hangi kadın mı?
Gömleğiniz tam istediğiniz gibi Onur Bey. Buyurun.
Teşekkür ederim Deniz Hanım. Deniz Hanım, bu arada sizi tanıştırayım. Bu Ece, Hilal'in arkadaşı.
Merhabalar.
Merhaba.
Benim kısa bir işim var, hemen geliyorum.
Tabii ki. Nişan için takım lazım da malum. E sen utanabiliyorsun da. O zaman bir kahveyi hak ettin. Double shot espressoydu değil mi? Afiyet olsun.
Güzel. Madem seni takip ettiğimi biliyorsun, neden bir şey yapmadın?
Kiminle dans ettiğini anla diye.
Hmm. Hmm. Kötü kahve bu. Ayrıca soğumuş.
Soğumuştur. Şimdi izin olursa benim denemem gereken birkaç takım daha var. Sana iyi günler.
Var sende bir numaralar ama çözeceğim. Çözeceğim. Bu arada yakışmış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.